Fethiye'de bulunan arı yetiştiricileri, Fethiye Belediye Başkanı aynı zamanda C H P Fethiye Belediye Başkan adayı Alim Karaca'yı seçim ofisinde ziyaret ettiler. Fethiye'de bulunan arı yetiştiricileri adına konuşan Sami Karagöz, Başkan Karaca'ya arıcıların sorunlarını ve isteklerini anlattı.
Onun için başkanımla görüştük ve destek vereceğini bize vaat etti ve ben sizlere e, mümkün olduğunca haber saldım. Gelenler geldi. Birçok kişiye ulaşamadık ama sizler onlara tekrar e, haber verirsiniz, ulaşırsınız. Benim başlıca söyleyeceğim başkanımızdan talebimiz e, arıcılarımızla ilgilenecek önce bir birim oluşturması. Bu ne olur? Tarımcılar olur, arıcılar olur, hepsini kapsayacak. Bunun dışında arıcılarımıza bizim özellikle turizmcilerle arıcıların arasında yıllardır sorun olan bu Karaağaç'ta, Ovacık'ta, Ölüdeniz'de, Mendos çevrelerinde hep su sorunu vardır. Turizmciler hep şikayet eder. Ben kendim ilçe tarımda da çalıştığım için bu sorunları biliyorum. Ve e, başkanımla görüşmemizde arıcıların olduğu bölgelere eğer belirli su kaynakları oluşturulursa e, oralara belediyemizin vidanjörüyle haftada bir temiz su götürülür. Bu Ağustos on beş ile Ekim on beş arasında olacak bir şeyler. E, oraya haftada bir temiz su kaynağını oluşturup da belediye götürebilirse vidanjörüyle arıcılarımızın turizmcilerle aradaki sorun büyük ölçüde kalkacak. Ve arı su için emek, enerji harcayıncaya kadar bala e, çalışmış olacak. Daha fazla bal gelecek. Hem de kirli suyla uğraşıncaya kadar arı...
Talep ve istekleri dinleyen Karaca, arıcıların ilk önce kooperatif olması gerektiğini vurguladı.
Şimdi istenen şeyler çok fazla değil. Şimdi Sami abinin dediği gibi e, bazı destekler rahatlıkla karşılanabilecek destekler. Temiz su desteği, biz bizim su tankerlerimiz var. Onlarla gider temiz su götürebiliriz. Yani şeker desteğinden tutun, ana arı desteğinden yer tespitleri tabii bakanlık tarafından yapılıyor, değil mi?
Onu bizim Tarım e, İlçe Müdürlüğü ile Orman İşletme'nin ortak noktalar belirleniyor.
İşte bakanlık. İşte onlar tarafından.
O e, nokta olarak koyuluyor. Arıcılarımız ondan sonra orada kendi çapayla, kürekle o yeri açmaya çalışıyorlar.
İşte tayininden tutun da kaya incirinden tutun da efendim işte üzümlerin dastarından tutun da kaya kiliminden, seydiler e, işte kilimine kadar biz bunları tescil ettik şimdi. Coğrafi işaret aldık ve rahatlıkla bunların pazarlamasını yapabiliyoruz. Çok rahat. Coğrafi işaretli tescilli ürün olduğu zaman insanlar e, inanın dünyanın öbür ucundan bile talep edebiliyor bu tür ürünleri. Biz bunu ilk etapta nasıl tescil edebiliriz? Coğrafi işaret alabiliriz. Ona bakalım.
Bir tarım departmanı evet ben kurmak istiyorum.
Başkanım, he.
Denizcilikle ilgili bir müdürlük kurmak istiyorum. Tarımla ilgili. Çünkü buranın iki tane e, ticari faaliyeti var. Tarım ve turizm. Tamam yüzde altmış beş turizm ama yüzde altmış altmış beş, yüzde otuz beş kırklık da bir tarımı var buranın. On, onun üzerinden gitmek istiyoruz ve destek olmak istiyoruz. Sizlerle birlikte işbirliği yapabilirsek, tabii şu otuz bir Mart'ı önce bir atlatmamız lazım arkadaşlar. Şimdi biz her şeyi kesin gibi gözlüyoruz ama bu işler öyle kesin gibi olmaz yani.
Başkanımıza de destek vereceğiz.
Bir de sü bir de seçmen sürpriz yapabilir. <laughs> Her şey kullanabilirsiniz. Yani Kadıköy'de bu.